Merhaba, kaynaklarımıza yapacağımız bu derinlemesini incelemeye hoş geldiniz. Bugün e, Cemre Demirel'in Bir Başka Din Tasavvuf adlı kitabında ortaya koyduğu iddialara bakıyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynak tasavvufu hani spiritüalizm ve antik pagan inançlarıyla ilişkilendiriyor, oldukça eleştirel bir kitap yani.
Aynen.
Amacımız da burada kitabın temel savlarını, o çarpıcı iddialarını anlamanıza yardımcı olmak, size bu perspektife dair e, yoğun bir özet sunmak diyelim.
Evet, bu kitap gerçekten de mesela Mevlana gibi figürler veya tasavvufun genel kabul görmüş doğası hakkında hani yaygın algılara bayağı bir meydan okuyor. Tartışmalı bir görüş sunuyor açıkçası.
Hı hı.
Şunu başta bir netleştirelim ama bizim buradaki görevimiz kitabın kendi iddialarını, yani yazarın ne dediğini e, herhangi bir yorum katmadan olabildiğince tarafsız aktarmak size.
Tamamdır. O zaman başlayalım. Kitabın üzerinde durduğu ilk iddia, yanılmıyorsam Mevlana ile ilgiliydi.
Evet, Mesnevi'nin ön sözü.
Ha, evet. Yazar Mevlana'nın Mesnevi'nin ön sözündeki Mesnevi'yi alemlerin Rabbinden inmedir ifadesini ele alıyor. Diyor ki bu Mevlana kendi eserine ilahi bir köken, yani bir tür vahiy atfediyor demek.
Hı hı.
Hatta bu ifadeyi direkt Kur'an için kullanılan tabirlerle karşılaştırıyor kitap.
İlginç. Kitap şuna da değiniyor. Hani sonradan bu ifade için yok efendim o gönüle ilham geldi demek gibi yorumlar yapıldı diyor ama e, yazar bunun zorlama olduğunu, ifadenin aslında gayet net olduğunu savunuyor.
Anladım. Benzer bir durum şey için de var, Hallacı Mansur, onun o meşhur Enal Hak sözü.
Evet, ben hakkım ya da ben Allah'ım anlamında.
Aynen. İşte kitap diyor ki bu söz mecazi falan değil. Bu doğrudan panteist düşüncenin, yani her şeyin Tanrı olduğu fikrinin ifadesi. Yani kitap, Enel Hak sözünü eğip bükmeden olduğu gibi mi alıyor?
Tam olarak öyle. Hatta daha da ileri gidiyor. Kitaba göre Hallaç, Tavesin adlı eserinde İblis ve Firavun'u övüyor. Onlara yoldaşım ve öğretmenim diyor.
Oo, bu bayağı çarpıcı.
Yazar bunu şuna bağlıyor. Eğer her şey Tanrı ise, yani varlık birse, o zaman özünde hiçbir şey kötü olamaz. Mantık bu. Tekrar söylüyorum, bunlar kitaptaki iddialar tabii.
Anlıyorum. İşte burası sanırım işin daha da ilginçleştiği yer. Peki, kitabın ana tezi ne o zaman? Yani tasavvufu tam olarak nereye oturtuyor?
Kitabın temel argümanı şu. Tasavvuf, diyor yazar, İslam'ın özünden gelen bir yorum falan değil. Aksine kökleri antik pagan ve panteist inançlara dayanıyor. İşte Hinduizm'deki tat tvam asi, yani sen osun fikri.
Evet.
Ya da Neoplatonizm'deki sudur teorisi var. Hani varlıkların Tanrı'dan taşarak hiyerarşik olarak oluştuğu düşüncesi.
İşte tasavvuf, bu gibi fikirlerin İslam coğrafyasına uyarlanmış, Müslüman kitleye sunulmuş hali diyor.
Yani kitap, Mevlana ve Hallac gibi isimlerin fikirlerini, mesela modern spiritüalist metinler dediği Ramtha veya Ra bilgileri gibi kaynaklarla aynı çizgiye mi koyuyor yani?
Tam olarak öyle yapıyor. Ortak payda olarak da her şey Tanrı'dır ya da vahdeti vücut, yani varlığın birliği anlayışını gösteriyor. Tüm varoluş özünde tek ve ilahi. Fikir bu.
Hmm.
Kitaba göre Mevlana gibi isimler zaten var olan bu panteist düşünce yapısına İslami bir dil, İslami terimler giydirmiş sadece.
Peki bu vahdeti vücut ve her şey Tanrı'dır fikrinin başka ne gibi sonuçları olduğu iddia ediliyor kitapta? Nelere yol açıyor?
Bu fikir, e, dünyanın ve bireysel benliğin, yani bizim nefs veya ego dediğimiz şeyin gerçekliğini sorgulamaya götürüyor. Kitap diyor ki hem tasavvuf hem de spiritüalizm bu maddi dünyayı bir hayal, bir yokluk, bir illüzyon olarak görüyor.
Hani Matrix filmindeki gibi mi? Kaşık yok sahnesi.
Aynen, kitap o örneği de veriyor zaten. Asıl olan zihin, dünya bir yansıma. Fikir bu yönde.
Peki bunun pratik sonucu ne oluyor yazarın bakış açısıyla? Yani tamam, dünya hayal diyelim, sonrası?
E sonrası şu, kitaba göre eğer her şey Tanrı veya bir hayal ise o zaman kötülük, günah, hesap günü, cennet, cehennem, bütün bu kavramlar temelden anlamsızlaşıyor. Yazar bunu çok tehlikeli bir sonuç olarak görüyor.
Yani ahlaki bir boşluk mu yaratıyor?
Öyle ima ediyor. Hatta bakın, Ramtha'nın Tanrı kendini cezalandırmaz diye bir sözü varmış. Kitap bunu alıyor ve Mevlana'nın eserlerindeki bazı ifadelere dayandırılan yorumlarla karşılaştırıyor. Hani Allah olmuş şeyhin duası reddedilmez çünkü Allah kendi isteğini reddetmez gibi. Burada bir paralellik kuruyor yazar.
Anladım. Kitabın iddiaları bayağı katmanlıymış. Ama burada bitmiyor galiba. Daha geniş çaplı bağlantılar da kuruyordu, değil mi?
Evet evet kitabın son ve belki de en e, spekülatif bölümü orası. Yazar spiritüalizmi ve dolayısıyla onunla aynı gördüğü tasavvufu küresel bir gündemin, bir planın parçası olarak sunuyor.
Nasıl bir plan bu?
İddiaya göre bazı küresel güç odakları ve düşünce kuruluşları, kitapta Rand Corporation, Alice Bailey ve Lucis Trust, Rockefeller, Rothschild aileleri gibi isimler zikrediliyor. Tek bir dünya dini hedefleyen bir yeni dünya düzeni planı çerçevesinde bu tür spiritüalist akımları destekliyor.
Bu çok ciddi bir iddia. Yani tasavvufun küresel bir komploya hizmet ettiğini mi söylüyor?
Kitabın iddiası bu yönde, evet. Bunu temellendirmek için de mesela I Pet Goat two diye bilinen bir animasyona atıf yapıyor.
O animasyon evet, çok konuşulmuştu sembolizmiyle.
Aynen. İşte yazar o animasyondaki bazı sembolleri yorumluyor.
Özellikle enkazlar arasından yükselen bir semazen figürü var. Bunu tasavvufun bu kurgulanan yeni düzende Müslüman dünyası için öngörülen ruhani yol olduğuna dair bir işaret olarak okuyor. Tabii bu kısmın kitabın spesifik bir komplo teorisi iddiası olduğunu tekrar belirtelim. Biz sadece aktarıyoruz.
Anlaşıldı.
Yani özetlersek incelediğimiz bu kaynak tasavvufa dair gerçekten çok radikal, alışılmamışın dışında bir okuma sunuyor. Popüler imajının aksine onu Kur'an temelli İslam'dan farklı, kökleri panteizm ve spiritüalizmde olan ve yazara göre daha geniş jeopolitik planlarla bağlantılı olabilecek bir akım olarak değerlendiriyor. Tekrar tekrar vurgulayalım, bu analiz tamamen Cemre Demirel'in kitabındaki bakış açısına ve iddialarına dayanmaktadır.
Peki tüm bu aktardıklarınız ışığında dinleyicilerimize üzerinde düşünebilecekleri bir soru bırakalım o zaman. Bu kitapta iddia edilen, hani tasavvuf ile yazarın yorumladığı Kur'an öğretileri arasındaki o keskin ayrım düşünüldüğünde, yaygın kabul görmüş ruhani geleneklerin tarihsel ve felsefi kökenlerini böyle sorgulayıcı bir gözle incelemek, kişinin kendi inançları ve bu geleneklerin günümüzdeki etkileri hakkındaki anlayışını acaba nasıl değiştirebilir?
Hmm, evet.
Kur'an'ı, Mesnevi'yi bizzat açıp okuyarak kendi sonuçlarınıza varmaya teşvik eder.